EcuFast Gaziantep'ten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan. Hizmetlerimiz, montajlarımız devam ediyor. Aracımız Şanlıurfa'dan gelen Passat B8 Highline. Aracımız Highline olmasına rağmen elektrikli bagaj yok. Biz aracımıza elektrikli bagaj uygulaması yaptık. Kumandadan açılır, kumandadan kapanır. Araç üzerine yerleştirdiğimiz butondan açılır, kapanır. Ürünümüz şöyle göstereyim. Necvox marka. Bayi referanslı, güzel bir ürün, çift pistonlu, 2 yıl garantili. Buradan da kapanır. Aynı zamanda aracın üzerinde bulunan orijinal kendi açma tuşundan zaten açılıyordu. Normalde de açılıyor bunlar. Fakat kapama yapmıyordu. Elektrikli bagajı takınca yine o da artık aktif hale geliyor. Yine dokununca bir kez açılır, kapanır. Necvox marka ürünlerin Gaziantep'teki yetkili satış ve montaj noktasıyız. Bu bağlamda Necvox'un işte multimedyasıdır, elektrikli bagajdır, vakum kapısıdır. Bunları yine iş yerimizden tedarik edebilir ya da gelip direkt montajı burada yaptırabilirsiniz. EcuFast Gaziantep 543 356 93 51 iletişim numarası. Hoşça kalın. Saygılar. Oğlum.